Deccal diyor bütün yeryüzünü 40 günde dolaşacaktır. Uçakla 40 günde bütün dünyayı gezmek mümkün oluyor. Şu anda da turlar düzenliyorlar. Kısa sürede dünyayı boydan boya geziyor. Ama eskiden insanlar dünyayı gezmek için 40 yıl geçiyor, yine gezemiyorlar. Ama şu an 40 günde dünyayı dolaşmak mümkün. Deccaliyetin devrinde hava vasıtalarının, ulaşımın ne kadar hızlı olacağını Peygamberimiz bize keşfinden, oluşmasından 1400 yıl öncesinden bildiriyor. Deccal öyle bir nara atacak ki yer ile gök arasındakilerin hepsi duyacak. Yani radyolardan, televizyonlardan, her yerden sesi duyulabilecek. Dünyanın her tarafına ses iletişimi, görüntü iletişimi mümkün olacak. Buna bakıyor. Deccal'in şark ve garp ehlinin rahatlıkla duyabileceği tizde 3 sayhası narası vardır. İşte radyo, televizyon, internet bu tarz teknik aletlere dikkat çekiliyor. Deccal ben alemlerin Rabbiyim dediği zaman ahir zamanda Deccalliğini ortaya koymuş oluyor. Darwinizm, materyalizm ne diyor? Allah biziz diyorlar, maddedir diyorlar, haşa. Bütün kainat diyorlar, maddenin tamamı Allah'tır diyorlar. Haşa böyle insanları Allah'tan uzaklaştıracak, ateizme çekecek bir tavır içinde oldular. Bu da dünyanın %99'unu kapladı. Darwinist materyalist sistem. Deccal, haydi dağılın insanlara onlar Rabbi olduğumu söyleyin diyor. Şimdi de Darwinist materyalist düşünceli insanlar dünyaya dağılıp insanların Allah'a karşı inançsızlığı savunmalarını telkin ettiler. Ve dünyada geniş çaplı Darwinist, materyalist, ateist bir yapılanma oluştu. Bu deccaliyettir. Deccal pek bilgin olmayacak fakat herkesi kandırmayı becerecek. Hakikaten dünyanın %99'unu rahatça kandırdı Deccaliyet. Darwinist materyalist inançlı onları Allah inancından başka yöne çekti. Deccal'den kastedilen budur. Deccaliyetten kastedilen budur. Deccal bir nehre gelecek, akmasını emredecek, akacak. Sonra yukarı dönüp akmamasını emredecek, akacak, kurumasını emredecek, kuruyacak. Yani şu an ahir zamandaki Teknolojiye işaret ediyor. Hakikaten mesela bir barajın suyu istediğinde kesiliyor. Irmağın bütün akışı duruyor.
Evet.
Irmak yatağı tamamen kurutuluyor. Ama eskiden böyle bir baraj sistemi olmadığı için, böyle bir teknoloji de olmadığı için böyle bir olay olmuyordu. Ama ahir zamanda oluyor. Bu geniş çapta dünyada ilk defa bu yüzyılda oldu. Barajlar kuruldukça ırmak yatakları kurutuldu. Irmak yatakları başka yönlere çekildi. Bunun ahir zamanda Deccal devrinde olacağını Peygamberimiz belirtiyor. Tabi insanların büyük bölümü Deccal'e bilerek değil bilmeden eline düşmüş olacaklar. Mesela Darwinist materyalist olan bir insan bilerek Deccal'e uymuş olmuyor. Bilmeden Deccal'e uymuş oluyor.
Tabii.
Ya ben Deccal'e uyuyayım diye gidip uyuyor değil. Yahut mesela yobazlar da gidip biz Deccal'e uyalım diye uymuyorlar.
Evet.
Farkına varmadan Deccal'e uymuş oluyorlar. Deccal'in özelliği o. Mesela bak o devirdeki teknolojiyi nasıl anlatıyor Deccaliyetin devrinde. Deccal'in havadaki hali anlatılıyor. Deccal'in önünde duman, arkasında yeşil dağ bulunacak. Bulutların içerisinde uçak ne oluyor?
Evet.
Dumanın içinde gidiyor.
Evet. Tam o şekilde.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Aşağıya baktığım arkaya yeşil dağları görüyor. Dağları, ovaları görüyor.
Evet tabii.
Çok vazih olarak, çok net olarak Peygamberimiz o devri anlatmış.
Maşallah.
Mesela bak diyor ki Deccal bulutları sağ eliyle tutacak. Uçak bulutların içinden gittiği için sağ eliyle, yani sağ el demek güç demek.
Evet. Evet.
Yani bulutların içinden geçecek. İnsanlar bulutların içinde seyahat edecek. Deccaliyet devrinde. O yani hem Mehdiyet hem Deccaliyetin devrinin teknolojisi anlatılıyor. Bulutları sağ eliyle tutacak. Güneşi battığı yere kadar kavrayacak. Uçakla giderken güneş batmıyor.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Güneşin battığı yönde ilerliyor uçak. Bak güneşi battığı yere kadar kavrayacak diyor. Yani uçağın hızına işaret edilmiş oluyor. Deccal herkesi aldatmak için evvela iki dağ yanına alıp yürüyecek. Dağların birinde bol ağaç ve meyve mevcuttur. Yani yiyecek mevcuttur. Diğerinde ise duman ve ateş vardır. Şimdi bir tren katarının anlatılımını görüyoruz burada. Duman ve ateş. O kömürlü trenlerde trenden yoğun duman çıktığını bilirsiniz.
Evet.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Dumanlar saçarak gider. Evet. Ve içinde de ateş vardır.
Evet.
Yani sürekli kömür atarlar. Kömür attıkça da duman çıkar. O eski şimendiferler, onlara dikkat çekiliyor. Efendim.
Diğer katarda da yiyecekler mevcuttur diyor. Tren katarlarına da vagonlara yiyecek nakli yapılıyor.
Evet.
Çaka çaka içine, değil mi? Hale götürülecek meyveler, sebzeler dolduruluyor. İki bölümden oluşuyor. Bir ateşli dumanlı başı var. Ama diğer taraflarında da meyve ve yiyecek dolu. Adamlarına, kendi taraftarlarına bu şekilde yiyecek taşıyacağını söylüyor hadis. Ama bu aynı zamanda tabii Mehdiyet'in de kullanacağı vasıtalardır. Yani o devrin teknolojisi anlatılıyor. Deccal'in yanında ekmekten bir dağ vardır. Şimdi ekmek fabrikalarında ekmekler oluşuyor dağ şeklinde. Tüm kasalara dolduruluyor. O devrin ekmek üretimine dikkat çekiliyor. Daha önceki dönemlerde öyle bir ekmek üretimi yok. Ahir zaman, yani Deccaliyet demek ahir zaman anlatılmış oluyor. Hem Mehdiyet hem ahir zaman. Hepsinin içinde yani. Deccal, Mehdi, ahir zaman, bunlar bu devre ait teknolojinin tamamı hem Mehdi'nin göreceği, istifade edeceği hem Deccal'in göreceği, bileceği teknolojidir. Ekmekten mesela buğday dağları var. Mesela silolara dolduruluyor. Tam anlamayan dağ şeklinde. Buğdayı bir yığıyorlar.
Evet.
Değil mi? Mesela bakan bir dağla karşılaştığını zannediyor. O kadar büyük buğday dağları. Deccal'in cenneti ve cehennemi olacağını belirtiyor. Bu benim cennetim, bu cehennemdir. Kendi taraftarlarını cennetine, kabul etmeyenlerini cehennemine koyacak diyor. Mesela komünist, faşist olmayanları mahvettiler. Faşistler ayrı mahvetti faşist olmayanları. Komünistler komünist olmayanları mahvettiler. Kendi cehennemlerinde yaktılar onları. Öldürdüler, katlettiler. Ama kendi taraftarlarını lüks villalarda yaşattılar. Gayet renkli balolar yaptılar, eğlenceler yaptılar. O filmleri, o devirleri bilenler bilirler. Beraberinde ekmek ve et dağları, su nehirleri bulunacak diyor. Mesela bu tip şeylerde su damacanalarını bir araya getiriyorlar. Bir dağ gibi oluyor, yığılıyor.
Değil mi? Tırlarla taşınıyor. Dağ gibi. Et yine öyle dağlar gibi oluyor. Yani kitlevi o devirde böyle kitlevi gıda taşımaları, gıda stoklarına dikkat çekilmiş oluyor. Bir tek ahir zamanda öyle oldu. Daha önce böyle bir stok yoktu. Olduğu yerde tüketiliyor. Su varsa hemen orada kaynağından alıp dağıtıyorlar. Et varsa kesip orada dağıtılıyor ama dağlar gibi yığılma yok. Dağlar gibi yığılma ahir zamanda ancak kendi şu devirde oldu. Yani bu yüzyılda oldu. Deccal her tarafı bu kadar kısa müddet zarfında dolaşması muktedir olduğu halde Mekke ve Medine'ye giremeyecektir. Suudi Arabistan'da Mekke ve Medine'de Darwinizm yasaktır. Darwinizm eğitimi bütün dünyada mecburdur. Bir tek Mekke'de ve Medine'de okullarda Darwinizm eğitimi yok.
Maşallah.
Tabii yani Suudi Arabistan'da yok.
Önder.
Yani onun dışında her yerde var. İran dahil, Türkiye dahil her yerde var. Deccal güneşi hapsedebilecek diyor. Bu hava bombardımanlarında şeylerde falan bulutla suni sis meydana getirip güneş kapatılıyordu. Yani şehrin tamamen hava saldırısını önlemek için sisle kapatıyorlardı. Güneş tamamen görünmez hale getiriyorlardı. Havayı tamamen kapatıyorlardı. Deccal'in yapacağı faaliyetlerden olarak yani o devrin teknolojisine dikkat çekiliyor. Deccal'in zuhurundan önce buhranlı günler olacak, açlık hüküm sürecek diyor. Faşistler ve komünistler ortaya çıkmadan önce İtalya'da da İspanya'da da muazzam bir açlık ve kıtlık başlamıştı. Rusya'da da öyle açlık ve kıtlık oldu. Çin'de de öyle oldu. Deccal'in zuhurundan önce.
Evet.
Sonra Deccal ortaya çıktı. Ona da Peygamberimiz hadiste detaylı dikkat çekmiş. Ahir zamanda Deccal devrinde insanlar insandan parçalara ayrılacağı insanın, fakat sonra o parçaların birleştirip yeniden insanın diriltileceği söyleniyor. Yani önce iki parçaya ayrılıyor. Mesela kalbini çıkarıyorlar adamın. Değil mi? İç organlarını çıkarıyor. Ayrı koyuyor, masanın üstüne koyuyorlar. Adam, ya ameliyat devam ediyor. Sonra kalbini yerine takıyor, adam ayağa kalkıyor.
Evet.
Ne zaman oldu bu? Ahir zamanda oldu.
Evet.
Daha önce var mıydı? Böyle bir teknoloji yoktu.
Evet.
Mesela karaciğerini alıp değiştiriyorlar.
Yani iç organlarını boşaltıyorlar <laughs> tamamen. Yeniden yerine yerleştiriyorlar. İki parçaya ayırıyorlar adeta insanları. Bu teknolojinin, yani organlarını ayırıp yeniden monte etme teknolojisinin ahir zamanda olacağına dikkat çekiliyor hadiste. Tabii çok harika bir üslupla anlatılıyor.
Evet.
Kapalı bir üslupla anlatılıyor.
Maşallah. Maşallah hocam.